Dünya Ruh Sağlığı Günü kapsamında Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü anlamlı bir video hazırladı. Videoda müdürlükte klinik psikolog olarak görev yapan Damla Köroğlu, ruh sağlığının hem bireyler hem de toplum açısından nedenle önemli olduğunu anlattı. Köroğlu, özellikle afetlerin ardından psikolojik desteğe ulaşmanın gıda, barınma ve sağlık kadar hayati bir ihtiyaç olduğunu vurguladı.
Her sene 10 Ekim Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Ruh Sağlığı Federasyonu tarafından belirlenen bir tema çerçevesinde Dünya Ruh Sağlığı Günü olarak kutlanmaktadır. Bu senenin teması afetler ve acil durumlarda ruh sağlığına erişim olarak belirlenmiştir. Afetler yalnızca fiziksel hasarlar bırakmaz, insanların ruhunda da derin izler oluşturur. Kaygı, korku, kayıp ve belirsizlik gibi duygular afetlerin görünmeyen en etkili sonuçlarındandır. Bu nedenle afetler sonrası dönemde ruhsal destek hizmetlerine erişim en az gıda, barınma ya da sağlık kadar hayati bir ihtiyaçtır. Ruh sağlığı hizmetleri, bireylerin yeniden güçlenmesi ve toplumun toparlanması için vazgeçilmezdir. Unutmayalım, sağlıklı toplum bedenen değil, ruhen de güçlü bireylerden oluşur. Bu nedenle bizler de bugün afetlerden etkilenen her kesimin yanında olmayı, anlayış, destek ve dayanışmayla hep birlikte iyileşmeyi umut ediyor ve sağlıklı günler diliyoruz.
Evet, ruh sağlığı en az fiziksel sağlık kadar önemli ama ne yazık ki çoğu zaman geri planda kalıyor. Böyle bir günde bu konuda farkındalık oluşturan bir video hazırlanması çok değerli diyoruz ve bir sonraki haberimizle devam ediyoruz.